Allah bütün her şeyi ihata etmiştir. Gücüyle, kuvvetiyle, kudretiyle, bilgisiyle, ilmiyle, bütün sıfatlarıyla Cenab-ı Hak bütün her şeyi kuşatmıştır. Her şeyi. Onun kuşatmadığı hiçbir şey yoktur. Onun uzak durduğu hiçbir şey yoktur. Onun bilmediği hiçbir şey yoktur. Özellikle bilmediği hiçbir şey yoktur. Bunu özellikle söylüyorum. Hani bir profesör var ya çıktı, ne o Abdülaziz Bayındır, Allah bir an sonra kulunun ne işleyeceğini bilmez dedi televizyonda. Bunu normalde internette de görebilirsiniz. Allah kulunun bir an sonra ne yapacağını bilmez dedi. Allah bütün her şeyi ezeli olarak bilir, ebedi olarak da bilir. Allah'ın bilgisi hem ezelidir hem ebedidir. Allah bir şeyi ezeliden bilir. Ezel ne? Başlangıcı olmayan şey. Ebed ne? Sonu olmayan şey. Sonu olmayan. Allah'ın başlangıcı yoktur. Allah'ın sonu da yoktur. O yüzden Allah'ın ilmi de başlangıçsızdır. Allah'ın ilmi aynı zamanda da sonsuzdur. Allah'ın bilmesinin de bilmesinin de başlangıcı yoktur. Başlangıcı yoktur. Ve Allah her şeyi bilir. Allah şunu bilmez. Allah bunu bil, şu, bunu yapamaz. Allah bunu görmez demek küfürdür. Allah'ın bilgisinin üzerinde şek ve şüphe küfürdür. Tecdid iman, tecdid nikah gereklidir. O yüzden Allah her şeye muhittir. Yani her şeyi sarıp sarmalamıştır. Her şeyi çepeçevre kuşatmıştır. Kudretiyle, kuvvetiyle, yaratmasıyla, bilmesiyle, ilmiyle, ezeli olmasıyla, ebedi olması ile Allah her şeyi bilen, gören, duyan, işitendir. Ve her şeyi de yaratandır. O normalde bütün her şeyi bir anda yapmasına bir şey mani değildir. O biz insanlar gibi değildir. Değiliz, değildir. Biz önce kelimeden önce mana gelir, bizim aklımıza veyahut da fikrimize. Manadan sonra o manayı dillendirecek kelimeler gelir sonradan. Ardından biz onu konuşuruz. Bunun hepsini birden yapmak kulun işi değildir. Biz ancak kaldırabileceğimiz bir yük ile yüklenmişizdir. Biz aynı anda çok iş yapamayız. Ama Allah aynı anda sayısız işler yapar, yaratır. Sayısız fiiliyatları her daim çalışır. Bu konuda inkıtaya uğramaz, kesintiye uğramaz. Allah muhafaza eylesin.